Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili izleyiciler. İslam ve Hayat'a hoş geldiniz. İslam ve Hayat'ta bugün ilk sorumuz, Müslüman ya da gayrimüslim anne babadan doğma, İslam diyarında ya da başka yerde doğma gibi meselelerin ilahi adaletle bağdaştırılması nasıl olur diyor. Zor bir soru gerçekten. Yani birisi Müslüman anne babadan doğuyor, Müslüman oluyor. Birisi işte Hristiyandan doğuyor, Hristiyan oluyor, fakirden doğuyor, fakir oluyor, zenginden zengin doğuyor filan vesaire. Bunlar adaletle nasıl bağdaştırılır? Burada bir şeyi, buna benzer bir soru cevapladığımızı hatırlıyorum daha önce. Ama bir şeyi tekrar hatırlayalım. Allah adildir, adildir. Allah'ın isimlerinden birisi adildir. Adil, adil olmaktan öte adil. Yani adaletin de kaynağı kendisi. Mahza adalet anlamında Allah adildir. Dolayısıyla Allah adil olmak, eşit davranmak demek değildir. Hatta eşit davranmak bazen adaletsizliği, zulmü sonuç verir. Bir bebekle bir büyüğü, bir bilenle bir bilmeyeni, bir etçille bir otçulu falan eşit tutmak, aynı muamelede muamele yapmak zulüm olur. Dolayısıyla adalet her şeyi yerli yerine koyma, olması gereken yere koyma demek. Veyahut da adalet Kur'an ifadesiyle o ati kullezi hakkın hakka. Her hak sahibine hakkını vermek demek adalet. Yoksa insanları ya da hayvanları eşit kılmak demek değil. Allah kimseyi eşit yaratmak zorunda değildi. Dolayısıyla Allah bir takım sebeplerden dolayı demiştik. Daha yukarıdan beri gelen sebeplerden dolayı herkesi kendi elinde olmayan sebepler zincirinin bir halkası olarak bir yerde yaratıyor. Ama ondan sonra o oranın gereğini ondan istiyor. O orada olmanın gereği neyse onu ondan onu istiyor. Onun imtihanının sorusu o. Binaenaleyh Allah insanları farklı yaratıyor ama herkesten aynı şeyi istemiyor. Bir Hristiyan dünyasında yaşayan bir insandan belki sadece Allah'ı akılla bulmasını istiyor. Belki sadece bu kadar. Allah'ın varlığını, birliğini akılla bulmasını istiyor. Bir Müslüman, hatta alim bir anne babadan doğan bir insandan da o alim anne babanın desteğiyle çok ileri bir seviyeden başlayacağı için oranın sorularını ona soruyor. Yani lise mezununa lise soruları soruyor. Üniversitede okuyana üniversite soruları sokuyor. İlkokula hiç gitmemiş olan, anaokuluna giden bir insana da sadece Anne baba dedirtiyor, Allah dedirtiyor, peygamber dedirtiyor mesela. Dolayısıyla bulunduğu yer itibariyle Allah herkesten o noktadan sonraki hayatın gereklerini istiyor. Birisi az olabilir, birisi çok olabilir. Bakın şimdi aklıma geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir gün arkadaşlarına. Diyor ki siz öyle bir yerdesiniz ki, öyle bir durumdasınız ki siz İslam'ın 10'da 9'unu yapsanız, birisini terk etseniz korkarım ki cezaya çarpılırsınız. Ama öyle bir zamanlar gelecek ki bu o zaman belki her zaman var. Öyle zamanlar olacak ki o zamandaki Müslümanlar İslam'ın 10'da 1'ini yapmış, 10'da 9'unu terk etmiş olsalar kurtulmuş olabilecekler. Böyle olabilecek. Demek ki bu gösteriyor ki bize, yani her farklı konumun farklı gereği var. Onu insanlar yapacaklar. Dolayısıyla burada adalete muhalif bir şey yok. Şimdi bazı insanların aksine söyledikleri, konuştukları bir konu daha var. Kabir azabı var mıdır? Kabrin başında Kur'an okumak kabir azabını hafifletir mi? İki ayrı şey. İki ayrı soru. Şimdi kabir alemi dediğimiz bir alem. Yani bir şöyle felsefede varlık düzeyleri vardır, varlık kategorileri vardır. Belki onlara benzer bir şekilde İslam'da da vardır. Mesela yaratılmazdan önceki zamanımıza alemi ervah diyebiliriz. Alemi ervah. Ruhlar alemi. Yani biz yoktuk, ruhlar vardı. Hatta Allah anlatıyor ne anlamda bilmiyorum. Yani Adem'in sulbünden bütün ruhları aldık karşımıza. Onlarla konuştuk. Dedik ki onlara Elestu bi rabbikum kalu bele. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da evet ya Rabbi, Rabbimizsin dediler. Böyle bir ahitleşmeden söz ediyor Allah. Böyle bir alan var. Böyle bir varlık düzeyi var. Alemi ervah. Sonra biz alemi ebdan diyelim. Bedenler alemi. Bedenimizin işte dünyaya geldiği bu alem, yaşadığımız bu alem. Buna da alemi ebdan diyelim. Sonra da alemi kubur ya da alemi berzah. Kabir alemi aynı zamanda alemi berzahtır. Berzah engel demek, hail demek, ara bölge demek, tampon bölge demek filan. Kabir aleminin böyle olmasının anlamı yani sanki ahiretle yeniden doğma zamanıyla bu dünya arasında bir ara fasıl olduğu için böyledir. Peki bu ara fasılda insanlar azap görüyorlar mı ya da nimet görüyorlar mı? Evet, azap da görebilirler, nimet de görebilirler. Yani şimdi bu kadar bir zaman mantıken düşünsek dahi işin esprisi olarak yani bir insanın cezası varsa, bir insanın hak edişleri varsa boş duracağına efendim orada onların bir kısmını bitirsin, cezalarını görsün.
Sonra da mahşer kalkınca pek çok cezasını çekmiş olarak bir müminse eğer, bir müminse pek çok cezasını çekmiş olarak haşre çıksın. Hesaba kitaba başlasın, hafiflemiş olarak gitsin mantıkta, mantık ya da isterseniz espri deyin buna. Bu daha makul, daha makul. Tabii böyle düşünme sadece kabir azabının olduğunu göstermez. Fakat yani Kur'an-ı Kerim'de açıkça bir ayet-i kerime kabirlerinizde azap olacaksınız demiyor. Ama Resulullah Efendimiz diyor, buyuruyor. Hatta pek çok duasında, bakın bu anlamsız mı? Pek çok duasında Allahümme inni a'udhu bike minel buhli vel kesel ve min azabil kabr ve min fitnetid deccal ve min fitnetil mahya vel memat diye Buhari'de olan hadis-i şerifler var. Ya Rabbi kabir azabından sana sığınıyorum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi kabir azabı yoksa Efendimizin kabir azabından Allah'a sığınmasının anlamı ne? Şimdi Kur'an-ı Kerim açıkça kabir azabı vardır, bunu düşünün demiyor. Ama kabir azabı ile tefsir edilebilecek işaretler var. Burada ve başka yerde filan ceza göreceksiniz gibi. Şimdi işaretler var, olmadığını söyleyen ayetler yok. Efendim olmadığına da işaretler var. İşaret var. İşaret olabilir. İşte efendim diyor ki kim bizi bu uyku yerimizden min merkadina hâzâ, kim bizi bu uyku mahallimizden uyandırdı diyecek insanlar mahşerde kalktıkları zaman. Demek ki uyuyorlarmış, kabir azabı görmüyorlarmış gibi ayetlerin işaretinden alıp bunu işte olmadığını söylemek yeterli değil. Bu ispat edici bir delil değil. Bu bir işaret. Ama belli bir bölgeye, belli bir zamana işaret ediyor olabilir. Kaldı ki bunun karşısında öbür türlü işaretler de var ve bunları daha iyi anlama durumundaki olan Efendimiz var olduğuna dair yorumlar yapmış. Hatta bunun işte ammetu azabil kabri minel bevl buyurmuşlar. Kabir azabının en çoğu işte idrardan sakınmamaktır demiş. Efendim ondan sonra ya Rabbi kabir azabından sana sığınırım demiş. Dolayısıyla Resulullah Efendimiz bu kadar açık ve seçik kabir azabının olduğunu söyledikten sonra kabir azabının olmadığını söylemek, yani yeni bir şey ortaya atıp başlayın ama böyle ya ne güzel bak bu adam başka farklı bir şey söylüyor, hoca helal olsun filan deme anlamına gelen bir şey olmuş olur. Çok hoş bir şey değil. Tarih boyunca da kabir azabının Mutezile dışında bütün mezhepler, bütün anlayışlar, bütün yorumlar efendim kabir azabının var olduğunu söylemişler. Mutezile'nin reddetmesinin sebeplerinden birisi de muhtemelen İmam Şafii'nin söylediğine göre Sünneti toptan inkar eden mutezili imamlar varmış. Bazı imamlar varmış veya mutezileden veya haricilerden. Bazılar sünneti toptan inkar ediyorlar. Niçin? Çünkü bir ideoloji, bir düşünme biçimi ortaya koyuyorlar o insanlar. Bazı sünnetler, bazı hadisler ona ters geliyor. Bu defa hadisler nereden çıktı ki, sünnet nereden çıktı ki diye onu reddediyorlar. Yani günümüzde de var. Kur'an İslam'ı falan diyorlar. Sünnet işte efendim nasıl bileceğiz ki, olmaz böyle bir şey. Kur'an-ı Kerim'i nasıl bildikse öyle bileceğiz sünneti de. Yani Kur'an-ı Kerim bize nasıl ulaştıysa sünnet de öyle ulaştı. Yani eğer ulaşmasında problem olanlar varsa onlara zaten kimse onlara uyun demiyor. Dolayısıyla sünnetin böyle kendi görüşlerini değiştirdiğini, kendi düşünce sistemlerini bozduğunu fark eden bazı mutezili ve hariciler sünneti toptan reddetmişler. Bazıları, hepsi de değil. Günümüzde de böyle bazı insanlar var. Belli bir fikir silsilesi kurmak istiyor. Bazı sünnetler bunları reddediyor. Böyle olmadığını söylüyor. O zaman yok böyle bir şey diyor. Zaten sünnet yok filan diye sünneti reddetme yoluna gidiyor. Eğer sünneti reddetme yoluna gitmeyecekseniz ki İslam Resulullah'ın anladığı ve yaşama biçimiyle İslam'dır. Resulullah'ın anlaması ve yaşama biçimi de sünnettir. Öyleyse Resulullah Efendimiz kabir azabından söz ediyor. Kabir azabından Allah'a sığınıyor. Kabir azabı vardır. Kabir azabından kurtulmak için Allah'a dua etmek lazım, tövbe etmek lazım, temiz olmak lazım. İdrardan, tuvaletlerde, baştan vesairede çok dikkatli bir şekilde korunmak lazım. Hak, hukuk yememek lazım, başkalarının hakkını yememek lazım vesaire. Şimdi netameli bir soruya gelmiş olduk. Bu soru sıkça soruluyor. İşte toplayıp işte hepsini birden cevaplamaya çalışıyoruz. Iskat-i salatı açıklar mısınız diyor bir soru. Iskat-i salat. Iskat-i salat kelime iskat düşürme demek. Salatta namaz demek. Iskat-ı salat namazı düşürme. Yani bir insan üzerinde namaz borcu varsa onu affettirme. Yani öyle bir takım demek ki insanlar varmış ki ya da öyle bir mekanizmalar varmış ki oraya gidip işte belli bir ücret yatırıyorsunuz, abone oluyorsunuz. O abonelik karşılığında sizin namazlarınız düşürülüyor. Bu nedir? Bu Hristiyanlıktaki günah çıkarmadır. Aynen. Onun bir başka versiyonudur, bir başka uygulamasıdır. Meselenin esası şudur. Bakın. Tabii bir iskatı salat vardır, bir de devir vardır. Bunlar beraber bulunurlar. İkisini birden anlamak lazım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah oruç için diyor ki وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. Efendim oruç tutamayanlar Tutmakta zorlananlar her bir gün için bir miskine bir yiyecek, bir günlük yiyecek kadar bir şey versin, fidye versin diyor. Allah diyor bunu. O zaman oruç tutamayanlar böyle yaparlar. Şimdi bakın oradan itibaren alimler bunu bir yere kadar götürüyorlar. Ondan sonra da alimcikler alıyorlar. Bir yere kadar da onlar götürüyor. Sonra da zalimler alıyor. Onlar da sınırı aşıp gidiyorlar. Şimdi o seyri görmeye çalışalım. Alimler diyorlar ki oruç tutamayan bir insan ölmüşse, Allah öldüğünden filan bahsetmiyor. Sadece oruç tutamayanlar fidye versinler diyor. Ölmüşse ve ben oruç tutamadım, benim malımdan bunu verin diye vasiyet etmişse onun vasiyetinin yerine getirilmesi lazım. Bu şarttır. Ondan sonra mirasını taksim etmek lazım demişler. Bu tamam, bu makul. Çünkü çok açık. Yani onun üzerinde böyle bir borç var Allah'ın söylediğiyle ve kendi malından bunu verilmesini söylüyor. O zaman bunu vermek zorundayız. Veririz. Ne kadar oruç tutmamışsa o kadar fidye veririz. Peki vasiyet etmemişse? Vasiyet etmemişse orada çatallama başlıyor. Yine de vermek güzel olur, vermek lazım demişler bazılar. Bazılar da vermek gerekmez. O onun Allah'a karşı olan bir borcuydu. Mal bıraktı, bununla ilgili bir vasiyet de yapmadıysa mirasçılardan birisi ben kabul etmiyorum, alacağım hakkımı derse alır filan demişler. Ama verilse güzel olur. Tamam, güzel olduğunu anladık. Şimdi gel ondan sonra diyelim ki ta İmam Muhammed zamanında birisi İmam Muhammed'e ya İmam, ya bu adamın namazı varsa ne yapacağız? Namazı varsa ne yapacağız? Vallahi diyor yani namaz konusunda bir şey yok. Namaz kılmamışsa o konuda Allah bir şey söylememiş. Peygamber bir şey söylememiş aleyhissalatu vesselam. Ama insan yine de fakir fukaraya bir şeyler verse ümit ederim ki onlar sebebiyle Allah yine onun günahını hafifletir. Yani namazları var pek çok. Onun namazlarını siz kılamazsınız. Namazları yerine fidye veremezsiniz. Ama onun için bir miktar bir şeyler verirseniz insanlara, fakirlere, fukaraya Allah onu hesaba katar. Ümit ederim ki katar diyor. Bu bir içtihat filan da değil. Böyle bir şey. Ondan sonra bu da alim. Yani bu da alimin görüşü. Bu da tamam. Alel re's vel ayn. Başımızın gözümüzün üstünde yeri var. İmam Muhammed gibi bir alim bunu böyle anlamışsa buna itibar edilir. Yani insanlar verirlerse bir şeyler namazları için arkada kalanlar güzel. Vermek zorundalar mı? Hayır, vermek zorunda değiller. Peki ondan sonrası şimdi. Buraya kadar tamam. Ondan sonrası alimcikler ve zalimler alanı. Önce alimcikler bunu çoğaltıyorlar. Diyorlar ki o zaman bir insan ölünce onun bütün namazlarını hesaplayalım. Her namazı için bir fidye verelim. Bu alimcik bunu söyler ancak. Alim söylemez. Söylememiş yani. Hiçbir alim de böyle söylememiş. Bir insanın hayatı ne kadarsa hayatı işte 50 sene, 60 sene, 80 sene yaşamış, 85 sene yaşamış ve vefat etmiş. Hemen işte 15 sene bu zaten mükellef değildi. 70 sene, 70 senede şu kadar gün var, çarp 5 ile her günde 5 vakit namaz, şu kadar 1000 namaz, şu kadar 1000 oruç, şu kadar 1000 işte efendim Yemin kefareti. Hatta şimdi daha yeni şeyler ekliyorlarmış. O zaman bunların her biri için bir fidye versin bu adam. Her biri için fidye versin. Allah da bunları affetsin. Yani bu adam namaz kıldı mı kılmadı mı, borcu var mı yok mu, oruç borcu filan bu sorulmuyor. Bütün bu namazlar hesaplanıyor. Bu kadar fidye. Ne kadar çıkıyor? Diyelim ki 30 bin namaz. 30 bin namaz çıktığı zaman 30 bin namaza fidye verin. Her bir namaza şu andaki parayla en düşük fidyeyle, fitre miktarıyla 5 lira verin. 5 tane 30, 150 bin. 150 bin eder. 150 bin sadece namazı tutar. 50 bin de diğerler tutsa 200 bin. 200 bin YTL ya da 200 bin dolar diyelim yuvarlak olarak. 200 bin dolar kim verebilir? Veremeyince tabii o zaman ne yapar? Ondan sonra zalimler başlar. Şimdi buraya kadar alemcikler. Alimler, alemcikler ve zalimler. Zalimler de ne diyorlar? Zalimler de diyorlar ki bunun kolayını bulalım arkadaş. Ne yapalım? Bunu düşürelim aşağıya. Ne kadar verebilir? Adamın durumuna bakalım. Yani cenazesi olan adamın durumu nasıl? Ya bu adam 2 bin lira verir, 10 bin lira verir, 5 bin lira verir. O zaman oraya kadar indirelim bunu. Nasıl indirelim? Diyelim ki arkadaş senin bak babanın, annenin, kardeşinin falan her neyse namazları şu kadar tutuyor. Oruçları şu kadar tutuyor. Biz bunları indireceğiz şimdi. Nasıl indireceğiz? Sana değerli bir eşya vereceğiz. Sen o eşyayı bize vereceksin. Onların karşılığında. Biz onu tekrar sana vereceğiz. Sen tekrar bize vereceksin. Biz sana vereceğiz. Sen bize vereceksin. Her defasında, her defasında o eşyanın değeri kadar neyse o altın vesaire saat filan o kadar bu babanın borcundan vermiş olacaksın. Hatta bunu yaparken böyle bu dakikalarca sürer. Yani o kadar parayı oraya indirebilmek, ben şahit olmuşumdur eskiden küçükken. Kabiltu ve hebtüke, kabiltu ve hebtüke, kabiltu ve hebtüke. Kabul ettim, tekrar hibe ettim, kabul ettim, tekrar hibe ettim, kabul ettim. Yorulur yani. Nefes alırlar yani, hışlarlar bağışlayın filan yani. Bunu yapan insanlar, hoca filan değil tabii onlar. Hocalar yapmaz böyle bir şey. Ondan sonra en sonunda kalır 1000 lira, 2000 lira durumuna göre yeter. Şimdi onu ver filan yani. Bak bu kadar indirdik yani senin ölmüşlerinin günahını bu kadar azalttık. O zaman onu kalanını ver, 2000 lirayı alır, onu afiyetle kendi aralarında taksim ederler. Bu nedir Allah aşkına? Bu Hristiyanlıktaki günah çıkarmanın çirkin bir versiyonudur. Bu alimlerin de değil, alimciklerin de değil, zalimlerin söylediği bir şeydir. Bu işte devretme olayına devir derler. Bu yolla namazların iskatına iskat derler. Düşürülmesine iskat derler. Oruçların vesaire düşürülmesine iskat derler. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? İnsanların, Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimse kimsenin günahını çekmez. Allah diyor ki, Allah Resulü Efendimiz diyor ki insanlara, kendinizi kurtarmaya bakın, sizin için bir şey yapamam. Kızına diyor ki sen de kendini kurtarmaya bak, senin için de bir şey yapamam.
Diyor ki kimseyi ameli kurtaramaz. Seni de mi ya Resulallah? Evet beni de Allah'ın lütfu keremi hariç diyor filan. Şimdi böyle bir din olsun. Ondan sonra da insanlar tutsunlar. İnsanlardan böyle hak etmedikleri bir parayı alabilmek için böyle bir çirkin yola girsinler. Çirkin yola girsinler. Yani bağışlayın, bir defa söylemiştim televizyonda başka bir zamanlar, yıllar önce, sonra bana biriler çok kızmışlardı. Ben demiştim ki o zaman, şimdi onu şimdi söylemiyorum da sadece o söylediğimi naklediyorum. Demiştim ki ben bula bula buna en hafif kelimenin bağışlayın üçkağıtçılık olduğunu buldum. Yani ondan daha hafif bir kelime bulsaydım onu söyleyecektim. Bulamadım, bunu söylüyorum. Böyle bir şey olmaz. Ama tekrar başa dönecek olursak, yani babanız ölmüş, kardeşimiz ölmüş, büyüğümüz ölmüş, onun yerine fakir fukaraya, gerçekten ihtiyacı olan insanlara bir şeyler dağıtırsak, onlardan bir hafifleme olacağı ümidimiz olabilir mi? Olabilir. O olabilir. Olabilir. Böyle bir garanti de yok. Allah hesaba katar ya da katmaz. Adam zalim ölmüş. Kur'an, yani namaza inanmamış ölmüş. Siz onu istediğiniz kadar verin, dünyayı verin, kurtaramazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla şimdi kabirlere Kur'an-ı Kerim okunur mu meselesi kalmış oldu. Onu daha sonraki bir konuşmamızda anlatmak üzere penceremizi kapatmak zorundayız. Hepiniz bir dahaki İslam ve Hayat'a kadar Allah'a emanet olun sevgili izleyiciler.